Çok yüksek. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle Takara Tomy marka kırmızı Nightmare Rex'in incelemesini yapacağız. Gerçekten çok nadir bir Beyblade, çok değerli bir Beyblade arkadaşlar. Ve benim elimdeki de gerçekten kondisyon olarak güzel bir Beyblade. Şöyle bir sahaya atayım. O esnada size Beyblade'den bahsedeyim. Ee, Nightmare Rex arkadaşlar animede bulunan bir Beyblade değil. Sanırım mangada var mı tam emin değilim yani, bilmiyorum ama mangada vardır herhalde. Ee, bunun arkadaşlar Nintendo'da bir oyunu var. O yüzden bu Beyblade piyasaya sürülüyor yani. Normalde sarı bir Beyblade, hatta şöyle size normalini göstereyim. Normal arkadaşlar bu şekilde sarı bir Beyblade. Ee, bu da çok hani nadir bir Beyblade değil yani, bulabilirsiniz bunu. Elbette hani kolay bulunan bir Beyblade değil ama nadir de değil, onu da söyleyeyim yani. Ama kırmızı Nightmare Rex e, alt kısmı farklı zaten, fark etmişsinizdir. E, gerçekten nadir bir Beyblade arkadaşlar. Ve ben de bulmuşken almak istedim. Görüntüsü gerçekten çok hoşuma gitti. Alt kısmı zaten Evil Before'dan alınmış olduğu için e, ayrı hoşuma gitti. Ve üst kısmının da rengi bence gerçekten çok güzel. O yüzden aldım. Şimdi arkadaşlar şöyle Beyblade'i bir parçalarını ayıralım. Ufak bir parçalarını inceleyelim. Ondan sonra da kapışma kısmına geçebiliriz bence. O esnada zaten siz dönüş görüntüsünü ve dönüş süresini de görmüşsünüzdür, büyük ihtimalle yazmışımdır hazır dönüyorken. Şöyle arkadaşlar parçalarını ayırmış oldum. Son bir parçası kaldı. Şurası da aslında ayrılıyor. Şöyle e, Beyblade'in parçaları bu şekilde arkadaşlar. Face bolt'u böyle görünüyor. Bir adet Rex var. Rex ne işte? Dinozor yani. Bu şekilde bir kırmızı dinozor. Böyle görünüyor Face bolt'u. Şöyle enerji halkasına gelelim. Kırmızı bir enerji halkası var. Şuralarda arkadaşlar şöyle dinozor kafası işlemesi var. Netlediği zaman görebilir misiniz bilmiyorum. Kırmızısında belli olur mu? Ben görüyorum da yani kamerada görünmüyor olabilir. Şöyle arkadaşlar şurası kafa kısmı. Böyle güzel bir işlemesi var bence. Gerçekten metal serisindeki e, bu enerji halkası işlemeleri gerçekten çok güzel görünüyor. Burada odağı kaybettim. Buradan şöyle arkayı <laughs> görüyorsunuz delikten. Enerji halkası bu şekildeydi. Demirine gelecek olursak bu şekilde arkadaşlar bir dinozor omuriliği gibi görünüyor. Gerçekten bence güzel bir demir tasarımı yine. Şöyle alt kısmına baktığınızda da A üç kodu var. Bu da Takara Tomy olduğunun işareti zaten. Şöyle arkadaşlar bu Spin Track Evil Before'da da vardı zaten. Bir bu şekilde takabiliyorsunuz. Bu sanırım daha atak türü. Bir de bu şekilde takabiliyorsunuz. Şöyle. Bu da daha defansif bir tür. Böyle arkadaşlar iki şekilde de takabiliyorsunuz bu parçayı. Ve son olarak performans ucuna geliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde Bir performans ucu. Evil Before'da da vardı zaten, bilirsiniz. Şu orta kısmındaki çıkıntı serbest dönüşe sahip. Şöyle iç kısmından zaten görebiliyorsunuz. Ee, ve yani defans türü bir Beyblade oluyor bu şekilde. Ee, parçaları böyleydi. Ben şimdi parçalarını birleştireyim. Ağırlığını da şu an ekrana yazmış olacağım. Sizi tartıya götürüp daha fazla uzatmayacağım videoyu. Hemen kapışmalara geçmek istiyorum. Bu şekilde şimdi birleştirip geliyorum. Evet, Beyblade'i birleştirdim. Şimdi arkadaşlar beş farklı Beyblade'e karşı kapıştıracağız bu kırmızı Nightmare Rex'imizi. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir Poison Serpent'la kapıştırmak istiyorum. Bakalım sonuç ne olacak? iki puan olan kazanır. Birinci tur. Gerçekten yani görüntüsel açıdan iki güzel Beyblade bana sorarsanız. İkisinin de renk uyumları bence çok iyi. Siz ne düşünüyorsunuz bu arada? Rex'in görüntüsünü beğendiniz mi arkadaşlar? Yani bana, benim gözüme gerçekten çok hitap eden bir Beyblade oldu. Bunu açık açık söylemem <laughs> lazım diye düşünüyorum. Evet, karşılaşmanın sonuna geldik ve Rex bir sıfır öne geçti. İkinci tur. Oo, Rex'ten hızlı bir atak ve iki sıfır öne geçiyor. Burada Poison Serpent'ı yenmiş oldu. Şimdi arkadaşlar ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. Rise Striker olacak. Birinci tur. Evet, Rise Striker gerçekten arıyor şu an. Güzel vuruşlar. İkisi de artık durmaya çok yaklaştı. Hangisi önce duracak? Ve Rex yine kazanıyor. bir sıfır. İkinci tur. Rex'in uçuşlar çok iyi. Ama Rise Striker'ın da performans gücü sahada kalmak için çok ideal bir performans gücü. O yüzden sahanın dışına bir türlü atamadı.
Evet, yine yavaşladı Ray Striker. Kırmızı Nightmare Rex de yavaşladı ama sanırım bu turu da kazanacak gibi duruyor. Evet, bu turu da kazandı. iki sıfır gerçekten çok iyi bir performans veriyor şu an için. Üçüncü karşılaşmada şöyle Horisius'a karşı kapıştırmak istiyorum. Birinci tur. Horisius geri tepmesi çok yüksek bir Beyblade. Mükemmel çarpışmalar bizi bekliyor. Hemen sağ dışı olmazsa ve olmadı ya yani. Güzel bir çarpışma. Horisius sanırım önce duracak. Rex bir sıfır öne geçiyor. İkinci tur. Oo, Horisius. Rex ilk kez kaybetti. Skor bir bir. Üçüncü tur. Uf. Çok büyük bir çarpışma oldu. Az daha gözüme geliyordu bu arada. Son anda çekildim. Ee, beraberlik geldi arkadaşlar bu çarpışmadan. Şimdi dördüncü tura geçeceğiz. Dördüncü tur. Yine beraberlik. Beşinci tura geçiyoruz. Of. Ya bu Horisius'un demiri gerçekten çok iyi. İnanamıyorum yani. Mükemmel bir geri tepmeye sahip. Ve Nightmare Rex ilk kez kaybediyor bir Beyblade'e karşı. Horisius yendi yani iki bir. Nightmare Rex'i yenmiş oldu. Maalesef Nightmare Rex ilk mağlubiyetini aldı. Dördüncü karşılaşmaya geçiyoruz. Screw Capricorn olacak. Birinci tur. Nightmare Rex salonun öbür tarafına doğru yavaş yavaş gitti gerçekten. Screw Capricorn bir sıfır öne geçiyor. Şimdi ikinci tur. Evet, Capri biraz kenara takıldı. İlk vuruştan sonra maalesef. Ama yine de Capri biliyorsunuz arkadaşlar dayanıklı bir Beyblade olduğu için yine yenebilir yani. Evet, Capri vuruşlarına geçti. Gerçekten dediğim gibi epey dayanıklı bir Beyblade yani. Kazanacak gibi duruyor. Ya Capri'nin bu performansı gerçekten inanılmaz. iki sıfır yaptı ve kazandı. Nightmare Rex ikinci kez kaybetti. Şimdi artık son karşılaşmaya geçiyoruz. Evil Befall'a karşı kapıştıracağım. Alt kısımları çünkü aynı. Sadece renkleri farklı arkadaşlar. Şöyle baktığınızda ikisinin de alt kısmı aynı. Bakalım nasıl bir kapışma olacak. Birinci tur. Gerçekten çok iyi bir çarpışma oluyor.
Evil Befall performans olarak daha yüksek şu an. Evet. Evil Befall bir sıfır öne geçiyor. İkinci tur. Evil Befall hırçınlaştı. Evet, başa baş bir mücadele izliyoruz arkadaşlar şu an. İkisi de iyice yavaşladılar. Ve Rex skoru bir bir yaptı. Son karşılaşma artık. üç, iki, bir. Güzel bir karşılaşma derken Nightmare Rex hiç beklemediğim bir şekilde Evil Befall sahanın dışına yolladı. Ve son karşılaşmasını iki bir kazanmış oldu arkadaşlar. Gerçekten yani tebrik etmekten başka bir şey de düşmez bana. Durduralım. Evet, beş Beyblade'e karşı kapıştı. üçünü kazandı, ikisini kaybetti. Beyblade'ler çok güçlü Beyblade'ler değil, açık söyleyeyim. Screw Capricorn yine güçlüydü ama diğerleri ortalama Beyblade'lerdi. Çünkü Nightmare Rex de ortalama bir Beyblade performans açısından. Ondan kaynaklı öyle seçtim rakip Beyblade'lerini. Yine de bence benim beklemediğim bir performans verdi. Çünkü o iki kere sahanın dışına hiç beklemediğim şekilde rakip Beyblade'lerini attı. O yüzden performansını beğendim. Görüntüsünü zaten videonun başından beri övüyorum arkadaşlar. Ama sizin ne düşündüğünüzü merak ediyorum bu Beyblade'in görüntüsü hakkında. Şöyle bir bakarsanız tekrar yakından bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu Beyblade'in görünüşü hakkında? Ben mi abartıyorum yoksa gerçekten güzel bir Beyblade mi? Yorumlara yazmanızı istiyorum. Ee, buraya kadar izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar aşağıdaki butonlardan. Onun dışında video ile alakalı fikirlerinizi de yorumlarda belirtirseniz zaten okuyup hepsine cevap veriyorum biliyorsunuz. Ondan kaynaklı video ile alakalı yorumlarınızı da bekliyorum. Video bu kadardı. Dediğim gibi umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Hepinize iyi günler diliyorum.